Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure'da kuzenim Ali ile beraber Backrooms'a gideceğiz. Bu arada Ali'nin kostümüne bakın, çok komik.
Tamam, ben gidiyorum Backrooms'a.
Neyse hadi gidelim. Neden böyle kostümün böyle olduğunu düşünüyorsanız şimdi babamın telefonundan oynuyorum. Ya bekle. Tamam, çıktık. Ali yapsın, ben burada bekliyorum.
Gittim bile.
Gittin mi?
Gittim.
Nasıl yaptın? Evet, Backrooms'a geldik arkadaşlar. Şimdi Ali nerede?
E başka yerde mi doğdun?
Aa, ayrıldık galiba.
Seviye yerine başladı.
Seviye yeniden baş. E bekle, sen buradasın. Sadece kaybolduk. Aa. Neyse, takılalım burada. Ben böyle hayır diyeyim. Tamam. Bitti. Şimdi arkadaşlar böyle buraları gezeceğiz.
Senin yazını gördüm. Sen orada.
Ben de senin yazını gördüm. Bekle. Neredesin?
Ben sandığı buldum.
Sandığı mı buldun? Bekle, ben de oraya geliyorum.
Sandığı buldum.
Yazın o taraflarda. Heh, buldum seni. Evet, sandığı açtım. İşte arkadaşlar bu sandığı açtım. Bu sandık çok... Bu emoji güzel.
Ben onu buldum.
Burada gizli bir futbol sahası var.
He evet, ben orayı çok iyi biliyorum.
Oraya bir gidelim bakalım.
Bak, top işareti bulursan düdük yap.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hmm, bu Super Bear Adventure'da Backrooms'a gitme bir bug değil. Bilmiyorsanız söylüyorum. Oyunda olan bir şey.
Ben bulamadım.
Top işaretini arıyoruz şu an. Ali siz burada arkadaşlar Ömer'le Ali böyle şey yapmıştı.
Çıkıcı buldum.
Bir, bir ara Backrooms'a gelmişti.
Hı hı, ben çok geldim.
Bir şey yapmıştınız. Ne yapmıştınız siz?
Ee, sadece burada dolanmıştım.
Ha, siz siyah ayıyı gördünüz mü?
Çok.
Siyah ayıyı nasıl görüyoruz?
Sadece karşına çıkıyor, kayboluyor bizi görünce.
Burada Capitals Field mu yazıyor? Bir şey yazıyor. Siyah ayıyı görecek miyiz bakalım arkadaşlar. He is watching.
Ben siyah ayı görmek istemiyorum.
O izliyor. O izliyor yazıyor.
Sesini aç, siyah ayı çıkınca bir tane ses çıkıyor.
Kim izliyor?
Görmezsen.
Sesi biraz açalım.
Ya sen çıkışın olduğu yerde misin?
Science. Çıkış nerede ki?
Ben buldum iki kere az önce.
Çıkışın nerede olduğunu bilmediğim için. Behind you. Ark, senin ark arkandayım. İngilizcem nasıl?
Hı.
Ablam full.
<gasps> Aa, gördüm gördüm arkadaşlar, orada vardı. Siyah ayıyı gördüm arkadaşlar.
Ben çok gördüm.
Tam şuradaydı. Tam şurada gördüm.
Burada mı?
Evet evet tam burada. Tam önümdeydi bak böyle. O saniyede durdurup izleyebilirsiniz. Burada bir yer var.
Yok. Bence ayrı.
Aa, burada bir şey var. Bir yer var burada. Yeşil.
Ben oraya bir kere baktım.
Nasıl bu? He, kamera modunu açalım.
Hayır, öyle girilmiyor ki. Girilmiyor.
Kamera moduna bakacağım.
Girilmiyor.
Kamera moduyla. Aa, yine girilmiyor. Aa. Olmuyor, nasıl bakıyorsun?
Dur.
Orada yeşil bir yer var.
Ya videoyu durdur. Şarjım bitti.
Arkadaşlar Ali'nin şarjı azalmış. Şimdi böyle o bir yere gitti de yani yine sesi gelebiliyorsa gelir. Yani ayrılmadık. Ali hala oyunda. Şimdi.
Senin yazını gördüm.
Ha, ben de gördüm. Ali benim yazımı görmüş. Behind you. Hep de aynı yerlere geliyoruz ha. Ha, Ali burada. El işareti var. Buradan geçtik. Ha.
Ben bir kere burada öyle çok siyah ayı gördüm ki bayağı gördüm.
Siyah ayı bayağı görmüş Ali arkadaşlar burada. Siyah ayı böyle normal ayıdan kısa. Küçük bir şey.
Ama benden daha büyük. Bak çıkış.
Bing Bong Backrooms.
Çıkış.
Ha, çıkış. Buradan yine Ayı Köyü'ne mi gidiyoruz?
Evet.
Buradan Ayı Köyü'ne gidiyormuşuz. Arkadaşlar ben bu Ali'nin sesini duyuyorum ama siz duymayabilirsiniz. Onun için söylüyorum. Ali senin sesini duymuyor olabilirler. Aşağıdasın ya. Ses gelmiyor. Şimdi hala topu bulamadık ha. Futbol sahasını arıyoruz. Ali bir keresinde bulmuş arkadaşlar.
Hayır, bir kere değil, çok bu.
Çok bulmuş. Bu yeşil yerde ne var merak ediyorum.
Bu arada aynı yerlere gitmemiz lazım, yoksa sen de gelemezsin. Oradan.
Düdükle de açmış orayı. Sahaya da gitmiş.
On kere de gol at.
Şimdi bakmadığımız yerlere bakma. Aha.
Seni gör.
Yo. O burada yazıyor. Bir yere geldim. Abo.
Buldu.
Neyi buldun? Topu buldun mu?
Evet.
Neredesin? Bekle bekle. Aha.
Açtım.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. <gasps> Siyah ayıyı gördüm arkadaşlar orada yine.
Maç sahası.
Heh. Aa, saha. Arkadaşlar evet, sahayı bulduk sonunda.
Ya ben maç oynamayacağım. Çok
Maçı boş ver zaten. Gidelim. Biraz daha keşfedelim buraları.
Şimdi az önce bir yer gördüm. He is here ya. He is here yazıyordu. Yani o burada demek.
Dur, sen olduğun yerde dur, yazını görüyorum. Geleceğim.
Bekle, ben bir yere gidiyorum. Bir yer vardı az önce görmüştük bak. Karanlık bir oda vardı. Aha, yine gördüm.
Siyah ayı.
Ortasında da ışık vardı böyle. Siyah ayıyı az önce yine gördüm.
Hey, ben o karanlık odaya gidiyorum.
Karanlık bir oda var. Üzerinde de he is here yazıyor. Aha, yine gördüm orada arkadaşlar.
Ya kaç kez siyah ayı gördüm. Gördüm.
Ben de gördüm. Ses çıktı arkadaşlar.
Siyah ayı.
I am not the first. Ben birinci değilim yazıyor. İngilizcem de güzel ha.
Ya ben full biliyorum.
Ben de biliyorum. Da böyle bir şey var.
Ya sen çıkışta mısın?
Çıkışta değilim de neyse, gel videoyu bitirelim bari. Arkadaşlar, sahayı bulduk. Siyah ayı gördük. Sandığı açtık. O yeşil yeri de gördük. Gizemli yerlere baktık. Yani Backrooms'taki her şey bitti. O yüzden şimdi çıkışa gidelim ve videoyu bitirelim. Ali neredesin?
Ben girdim.
Girdin mi? Tamam. Evet.
Ben düştüm.
Evet arkadaşlar, geldik. Video bitti arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.